Pamuk Prenses ve Enerji Krallığı. Bir zamanlar güzel bir krallıkta, Pamuk Prenses adında bir kız yaşarmış. Pamuk Prenses, güneşi, rüzgarı ve doğayı çok severmiş. Bahçede çiçeklerle oynar, kuşlarla konuşurmuş. Ama kötü kalpli üvey annesi kraliçe, hem Pamuk Prensesi hem de doğayı sevmezmiş. Kraliçe, güzel aynasına her gün sorarmış. Ey ayna, ey ayna, söyle bana, bu krallıkta en güzel kim? Ayna bir gün şöyle cevap vermiş. Pamuk Prenses doğayla dost olduğu için senden daha güzel. Kraliçe çok kızmış ve Pamuk Prensesi ormandan uzaklara göndermeye karar vermiş. Ormandaki sihirli ev. Pamuk Prenses, derin ormanda dolaşırken küçük bir kulübe görmüş. Kapıyı çalmış, içeriye girmiş. Bu kulübe, yedi sevimli cüceninmiş. Cüceler, doğayı korumak için çalışan minik kahramanlarmış. Kendilerine rüzgar türbinleri yapmış, güneşten enerji topluyorlarmış. Pamuk Prenses bu evi çok sevmiş. Cüceler ona, sen de bizimle yaşa. Temiz enerjiyle hep mutlu olalım, demiş. Pamuk Prenses kabul etmiş ve onlara yardım etmeye başlamış. Kötü kalpli kraliçenin planı. Ama kötü kalpli kraliçe, Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu öğrenince çok sinirlenmiş. Pamuk Prenses'i kandırmak için büyülü eşyalarla ormana gitmiş. İlk olarak, ona parlak bir elektrik lambası vermiş. Bu lamba çok güzel ama çok fazla enerji harcıyor, demiş Pamuk Prenses ve lambayı almamış. Sonra kraliçe, Pamuk Prenses'e eski bir enerji kutusu vermiş. Bu, doğayı kirletiyor, istemem, demiş Pamuk Prenses. Ama kraliçe son kez denemiş ve Pamuk Prenses'e bir elma getirmiş. Elma sihirliymiş. Pamuk Prenses bir ısırık alınca hemen derin bir uykuya dalmış. Cücelerin enerji mucizesi. Cüceler Pamuk Prenses'i öyle görünce çok üzülmüşler. Ama vazgeçmemişler. Hep birlikte rüzgar ve güneş enerjisini birleştirerek sihirli bir ışık yapmışlar. Bu ışık, Pamuk Prenses'in sihrini bozmuş. Pamuk Prenses uyanınca cücelere sarılmış ve şöyle demiş. Temiz enerjiyle her şey mümkün. Doğayı hep birlikte koruyalım. Mutlu son. Pamuk Prenses ve cüceler, krallığa dönmüşler. Pamuk Prenses, herkese güneş panelleri ve rüzgar türbinleri yapmayı öğretmiş. Kötü kraliçe, doğayı korumadığı için tahtından olmuş. Krallık, artık güneş ışığıyla parlıyor, rüzgarla dans ediyormuş. Pamuk Prenses, doğayı seven her zaman kazanır, demiş. Ve herkes mutlu mesut yaşamış.